Geceki kitabımız ve hikayemiz Cesur Terzi. Bir zamanlar hayatını dikiş dikerek kazanmaya çalışan terzicik vardı. Masadaki sineklere çok öfkelendi. Sabrı taşan terzicik eline bir kumaş parçası aldı ve tek vuruşta 7 sineği öldürdü. Bundan dolayı kahramanlığını herkesin öğrenmesi için üzerinde bir vuruşta 7 can yazan bir bant işledi. Cesareti ve yeteneğini sergilemek için atölyesi çok küçük geliyordu. Dünyaya açılarak yeni ve heyecanlı serüvenlere gücünü kanıtlamaya karar verdi. Yolculuk için yanına sadece bir peynir ve bir de kuş alarak yola koyuldu. Yolculuğu sırasında kendisiyle alay ederek yarışmak üzere meydan okuyan devle karşılaştı. Dev bir kayayı sıkarak suyunu çıkarttı. Terzicik sakin bir şekilde yanında getirdiği kayaya benzeyen peyniri sıkarak devin çıkarttığından daha fazla su çıkarttı. Bütün bunlar devin tekrar öfkelenmesine neden oldu ve kazanmak için bir kez daha şansını denemek istedi. Dev yerden başka bir taş aldı ve onu çok uzaklara fırlattı. Terzicik yere düşmesine rağmen iyi bir atıştı dedi. Dev fırlatıldıktan sonra yere düşmeyen bir nesnenin varlığını düşünemiyordu. Sen de yap da görelim dedi. Genç adam çok sakin bir şekilde çantasındaki kuşu çıkarıp fırlattı. Kuş düşmeden göklere uçtu gitti. Bu kez bir kez daha cesur terzicik kazanmıştı. Cesur ve yetenekli terziciğin ünü giderek artarak bütün dünyaya yayıldı. Terzicik kraliyet sarayının bahçesine varıncaya kadar yoluna devam etti. Onu gören kralın görevlileri göğsüne taktığı banttaki yazıyı okudular. Bir vuruşta 7 can ve şaşırdılar. Kral cesur terziyi hizmetkarı olarak saraya aldı.
Benim deveyi miymiş? Deveyi miymiş?
Bilmiyorum. Zamanla terzinin kendilerini de yaralayabileceğinden korkmaya başlayan diğer görevliler kraldan ya onu ya da kendilerini görevden çıkartmasını istediler. <clears throat> Sadık hizmetkarlarını kaybetme düşüncesi kralın hiç hoşuna gitmedi. Terziyi güç görevlere göndererek ondan kurtulmaya karar verdi. Bu zor görevlere karşılık ona kızını ve krallığının yarısını vaat etti. İlk görevi ormanda yaşayan iki devi yenmek de oldu. Cesur terzi yine kazanmıştı. Terzicik kendisine önerilen ödül için saraya döndü ama kral ona başka bir görev daha verdi. Yeni görevi ormana zarar veren yabani bir atı yakalamaktı. Atı bulduğu zaman onu bağlamak için bir plan yaptı ve uyguladı. Çok heyecanlıydı. Planı gerçekleştirmişti. Yakaladığı atı kralın huzuruna getirdi. Terzicik bu görevi de tamamlamıştı.
Ama kral hala ona vaat ettiği ödülü vermek istemiyordu. Bu yüzden ondan üçüncü bir iş daha istedi. Terzicik tarlalarda dolaşıp büyük zararlar veren bir aslanı avlamak zorundaydı. Hayvanla karşı karşıya gelince genç adam onu gördüğü yakındaki bir kulübeye kapatmayı başardı. Kralın sözünü tutmaktan, evet, başka çaresi kalmamıştı.
Aslan mı?
Kızını ve krallığın yarısını ona verdi. Bu kadar cesur bir adamın damadı ve varisi olmasından kral çok memnundu. Görkemli bir düğün yapıldı ve ülkedeki herkes mutluluk içinde yaşadı. İyi geceler.